Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün. Evet. Simanur ve Züleyha, gelin bakayım buraya.
Geldik.
Hazır ol.
Al.
Dikkat.
Dikkat.
Tepeye yarış başla. 1, 2, 3 başla. Ama del, ama dela, ama del, ama dela, ama del, ama dela. Ama del, ama dela, ama del, ama dela. Ama del, ama dela, ama del. Ama del, ama dela, ama del, ama dela, ama del, ama del. İsa abi, bugün günlerden hangi gün? Ama del, ama del.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aa, burada kaçıyor.
Ama değil, ama değil, ama değil. Volkan az dur Simanur orada. Gel Volkan. Ama değil, ama değil, ama değil, ama değil.
Biraz büyük yaptın ama. Şimdi.
Ama değil, ama değil.
Orada sabikini görebilirim. Hele yap. Hele yap.
Kornayı çal İsa abi. İsa abi korna çal. İsa abi korna çal. Alkış. Geliyorum ana. Ama del, ama dela, ama del, ama dela.
Ben de geliyorum. Seni de dur bindireceğim. Durun geliyorum size.
Ama del, ama dela, ama del, ama dela, ama del, ama dela.
Ben de.